Çok değerli Başbakan Yardımcım, kıymetli muhterem Diyanet İşleri Başkanımız, milletvekillerimiz, genel müdürlerimiz ve basınımızın kıymetli temsilcileri. Evvela bugün çok hayırlı bir hizmetin imzası merasimini gerçekleştirmek üzere toplandık. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Tabii ki ağaçlandırma çok önemli. İşte biz biraz sonra imzalayacağımız protokol çerçevesinde Diyanet İşleri Başkanlığımıza uygun göreceği alanlarda camiler, mescitler, mezarlıklar ve diğer kurslar gibi alanlarda fidan dikeceğiz. Orayı yeşillendireceğiz. İnşallah çiçek gibi olacak. Zaten bu projenin adı artık camilerimiz, mescitlerimiz çiçek gibi olsun, gül gibi olsun bu şeklinde bir proje inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Bakanım, saygıdeğer basın mensupları. Öncelikle hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar diliyorum. Mübarek bir günde çok hayırlı bir imzayı atmak üzere toplanmış bulunuyoruz gerçekten. Bizim medeniyetimizde inancımıza göre ağaç sadece dünyada sıradan bir eşya, bir meta değil, aynı zamanda canlı bir varlıktır. Allah'ın yeryüzündeki ayetlerinden birisidir. Kur'an-ı Kerim'e ve Hazreti Peygamberimizin öğretilerine baktığımız zaman bu çok açıkça görülür. Yüce Kur'an tabiatı Müslüman olarak tarif eder. Tabiattaki bütün varlıkları da her birisini yaratıcının varlığını yeryüzünde haykıran bir ayeti olarak değerlendirir. Ayrıca ağaç yeryüzünde yaratıcının yerleştirdiği düzeni ve ahengi, Kur'an'ın ifadesiyle mizanı sağlamak için vardır. İnsanoğlunun hem su düzenini, hem toprak düzenini, hem hava düzenini sağlayan hayatın paydaşıdır aynı zamanda ağaç. Bu sebeple biz her ne kadar camilerimizde bunun faziletini anlatıyor isek de zaman zaman söylediklerimizi yapmakta gecikiyoruz. İşte bu gecikmeyi telafi etmek için biz birkaç yıldır Sayın Bakanımızın kapısını çalıyoruz ve diyoruz ki bütün camilerimiz ağaçlarla donatılsın. Ağaçsız ve çiçeksiz hiçbir camimiz ve mabedimiz olmasın. Gerçekten ben huzurunuzda Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu hocamıza çok teşekkür ediyorum. Bu konuda bizden daha fazla hassas davrandığını biliyorum. Her türlü imkanı sağladılar. Belki biz o imkana karşılık vermekte geciktik.
Ancak şu ana kadar zannediyorum 800 bini aşkın, az önce ifade etti, 800 bini aşkın fidan camilerimizde ve mabetlerimizde dikildi. Biz eş zamanlı olarak başkanlık olarak da Ekim'in ilk haftası camiler haftası olduğu için din görevlilerimize yönelik en çevreci cami yarışması açıyoruz ve camilerin avlularını adeta bir çiçek bahçesine dönüştüren din görevlisi arkadaşlarımızı da ödüllendiriyoruz. Şimdi bu ödüllendirmelerin sayısını arttıracağız. Sayın Bakanımızın verdiği bu desteği ki biz özellikle istirham edeceğiz, gecikmemizi telafi etmek için büyük ağaç istiyoruz.
İnşallah. Tamam.
Öyle küçük fidan değil bizim çünkü ömrümüz kısa.
Tamam. Tamam, doğru. Tamam. <laughs>
Kısa zamanda istiyoruz ki
İnşallah.
cami cemaati de artık muhabbetini bu ağaçların gölgesinde yapsınlar Sayın Bakan.
Bir de Kamelya da Orman Genel Müdürümüz artık eli kesenin ağzını açsın.
Harika. Müsait mekanlarda bir de kamelya olursa işte o zaman din görevlimiz de sadece mihraptan ve minberden muhabbetini yapmaz. Aynı zamanda cemaatiyle beraber o ağaçların gölgesinde, çiçeklerin etrafında oturur, bu muhabbetini yapar. Bugün atacağımız imzanın çok önemli bir maddesi daha var. Daha önce de üzerinde durduk ama şimdi daha fazla duracağız üzerinde arkadaşlar, o da mezarlıklar. Sevgili Peygamberimiz mezarlığa dikilen her ağacın orada yatanlara rahmete vesile olacağını <clears throat> ifade etmiştir. Maalesef biz dünyanın muhtelif yerlerinde mezarlıkları görünce bizim her türlü ağaçlardan arınmış bazı mezarlıklarımızın varlığından hep üzüntü duymuşuzdur. Köyler de dahil. İstiyoruz ki bütün mezarlıklarımız aynı zamanda ağaçlarla dolsun ve ebedi istirahatgahında yatan insanlarımız, kardeşlerimiz o ağaçların gölgesinde, rahmete vesile olan o ağaçların gölgesinde yatsınlar istiyoruz. Zaten bizim cennet mefkuremiz de eteklerinden ırmaklar akan, her türlü ağacın içerisinde var olduğu bahçelerdir malumunuz. Ben sözümü bir cümleyle bitirmek isterim. Cennet, tohumunu bu dünyada ektiğiniz bir bahçedir aslında. Dolayısıyla bütün bunlar aynı zamanda dünyada yapıp ettiklerimiz, Sayın Bakan'ın da ifade ettiği gibi sadakayı cariye olarak adlandırılmıştır. Yani kalıcı sadaka, biz öldükten sonra da varlığımızı sürdürmemize katkıda bulunan birer sadaka.
Hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütün personeli de bugün atacağımız imzada yer alan hususlara riayet ederler. Bütün arkadaşlarımız bu ağaçları gözleri gibi esirgeyerek kendilerinden sonra da o camiyi kuşatan birer bahçe olmalarını sağlarlar. Böyle umut ediyorum.
Her yıl yanan, yakılan ormanlarımıza baktığınız zaman bunun bir kısmının dikkatsizlikten, bir kısmının farklı nedenlerden çıktığı bir yana burada insan kusurunun olduğu çok açık. Bunun ormanın kıymetini anlatmak, bunun değerini anlatmak, bunlara sahip olmanın, korumanın, kollamanın değerini anlatmak ve bu noktada insanımızı bilinçlendirmek noktasında da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, din adamlarının, İmam Hatiplerin, müezzinlerin, vaizlerin, müftülerin, Kur'an kursu öğreticilerinin hasılı herkesin üzerine, hepimizin, yani bu sıfatları taşımasak dahi herkesin ve hepimizin üzerine büyük işler, büyük görevler düştüğünü düşünüyorum. Bu vesileyle de Diyanet İşleri Başkanlığı da bu kampanyanın bir paydaşı olarak bu noktadaki duyarlılıkları zaten üst düzeyde ama bunu biraz daha önümüzdeki süreç içerisinde artıracağını tahmin ediyorum. Ben bu vesileyle bu protokolün hayırlı uğurlu olmasını ve ülkemizin her alanda değişen yapısının, değişen güzelliklerinin, daha iyiye doğru giden her şeyin ağaçlandırma noktasında da son süratle devam edeceğine olan inancımı ifade ediyor. Emeği geçen Sayın Bakanımıza, Sayın Diyanet İşleri Başkanımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Protokolün ülkemiz için hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Şöyle vereyim. Başkanım sen
Buyurun, buyurun efendim.
Bismillahirrahmanirrahim dedik Sayın Başkan. Besmelesiz işte hayır olmuyor.
olmaz. Olmaz. Şöyle dur bakayım fena şöyle.
Bismillah.
Sen şimdi onu ver bakayım. Dur bakayım, tamam, sen kim?
Efendim buraya. Efendim Sayın Bakanım. Bu tarafa Sayın Bakanım.
Hayırlı olsun inşallah.
Evet, hayırlı olsun efendim.
Tabii Mustafa Bey, büyük fidanlar vereceksin. Başkanımızın talimatını dinledim.
Çok çok
Kamelyaları da
İki
teşekkür ederim.
unutmayacaksın.
kamelyalar unutma.
Çok.
Tamam.
Mabetler gül gibi olsun diyelim.
Bilhassa ulu camilerimizde kamelyalara oradan başlarsak harika olur ulu camilerimizde.
Evet. Tamam. Tabii şu, başkanım şöyle yapalım.
Çok
Madem ki siz her başarılı olana ödül veriyorsunuz, biz de her başarılı olan Orman İşletme Müdürü'ne birincilik, ikincilik, üçüncülük ödülü verelim.
çok memnuniyetle efendim.
Hayırlı olsun inşallah.
Çok çok güzel.
Tamam mı Mustafa Bey?
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Başla.